Ne yani? Şimdi Alpman'ın dediği yere mi gidiyoruz?
Bir oyun oynadık ve sen kaybettin.
Ben kabul etmiyorum.
Daha önce hiç kimsenin gitmediği bir orman varmış.
Oğuzhan yapma böyle. Sadece bir oyun oynadınız.
Hayır, olamaz. Gelin gelin, bakın burada kim var?
Merhaba.
Ece, sen buraya nasıl geldin?
Onu obaya geri götürmeliyiz.
Hayır, ben de saraya gitmek istiyorum.
Annen seni çok merak etmiştir ama.
Kim götürecek?
Ben.
Tamam.
Aranızdaki sorunu halletmek için bu güzel bir fırsat. Biz sizi burada bekliyoruz.
Döner dönmez bu durumu düzeltelim.
Anlaştık.
Hı? Bu da ne? Bir avcı.
Sence kim bu adamlar?
Hiçbir fikrim yok.
Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel obalara, onların diyarına. Doğruluk ve cesaret Alpman'da birleşir. Alpman'da birleşir.
Melike'dir süren, diğer adı serüven.
Diğer adı serüven.
Baybars'ın yüreği çelik gibi bileği.
Çelik gibi bileği.
Kaçkarsa çok zeki, hemen çözer işleri.
Hemen çözer işleri. Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel obalara, onların diyarına.
Kayıp.
Yok yok yok. Hiçbir yerde yok.
Sakin ol Akgün Hatun. Ece oyun oynamayı seven bir çocuk. Bir yerlerde oyun oynuyordur.
İyi ama hanımım gidebileceği her yere baktı. Başına bir şey gelmiş olmasın.
Dur, panik yapma hemen. Kadir amcalar da aramaya çıktı. Mutlaka bir haber gelir.
Ah Ece, kim bilir neredesin yavrum.
Geldiler. Kadir amca, bulabildiniz mi Ece'yi?
Şelaleye kadar aradık.
Kayalıklara baktınız mı?
Kayalıklar mı? Ece oraya nasıl gider?
Umarım oraya gitmemiştir.
Peki nereye kayboldu bu çocuk?
Ece'yi bulacağız hatun. Merak etme. Alpman?
Merhaba! Biz geldik. Anne!
Neden geri döndünüz? Diğerleri nerede?
Küçük bir sebepten dolayı dönmek zorunda kaldık.
Hayırdır?
Merhaba.
Ece?
Ece?
Özür dilerim anneciğim.
Seni öyle çok merak ettim ki.
Ece'yi nasıl buldunuz?
Bizimle birlikte saraya gelmek istemişti. Biz de ona obada kalmasını söylemiştik. Ama gelin görün ki gizlice çantalardan birine girmiş. Yolda fark ettik.
Ece!
Zamane çocukları.
Ece, annenden habersiz bir yere gitmemelisin. Seni göremeyince çok üzüldü.
Ben de sarayı görmek istemiştim. Ne yapayım?
Büyüdüğün zaman seni saraya ben götüreceğim. Anlaştık mı?
<laughs> Anlaştık.
Size ne kadar teşekkür etsem azdır. Yolunuz açık olsun.
Güle güle Alpman abi. Güle güle Oğuzhan abi. Avcılara dikkat edin.
Avcılar mı?
Ormanda avlanan birini gördük. Bu okları taşıyordu.
Anlıyorum. Avcıyla konuşsam iyi olacak. Ben de sizinle geleyim.
Baybars yine kaptırmış.
Çok derin. Uyuyor.
Küçük bir deney yapalım.
Bu çok komik.
Bunu alsak iyi olacak.
Alpmanlar döndü mü?
Henüz değil.
Tuhaf. Çoktan gelmiş olmaları gerekiyordu.
Yine tartışmaya başlamadılarsa tabii.
Artık toparlanmaya başlasak iyi olacak.
Biz de yardım edelim.
Ama dikkatli olun. Baybars hala uyuyor.
Merak etmeyin Mehmet amca. Baybars'ı tanıyorsam hayatta uyanmaz.
Üh, günaydın. Alpmanlar geldi mi?
Ee, şey, e, heh, ben toplanmaya gidiyorum.
Bir şey mi kaçırdım? Ne oldu ki? Hı? Alpman sen misin?
Avcıyı nerede gördük demiştiniz?
Buralara yakın bir yerde.
Hayır, avcıyı gördüğümüz yeri geçtik.
Geçmedik.
Geçtik.
Daha oraya gelmedik. Hala dar yoldayız.
Geçtik. Geniş yoldayız. İnanmıyorsan bumerangını at, hemen geri gelecektir.
<clears throat> Gelmedi. Ben haklı çıktım. Ha? Ha, bumerangım gelmedi. Olamaz.
Hmm, bir yere takılmıştır.
Senin yüzünden kayboldu.
Çocuklar, çocuklar, lütfen yine başlamayın.
Ama bana bumerangını at diyen Alpman'dı.
Atmayı tercih eden de sendin. Ayrıca onu buluruz, merak etme. Önemli olan oklar.
Oklar neden önemli?
Çünkü bu oklar Şahin'in büyüdüğü obaya ait.
Ne? İyi ama Şahin yakalandı.
Biliyorum yakalandı ama nedense içim pek rahat değil. Bu yüzden ben de sizinle geliyorum. Mehmet ve Tuğrul Bey'le konuşacağım.
Sence Şahin'in peşinden giden birileri mi var?
Bilmem. Kontrol etsek fena olmaz.
Önce bumerangımı bulalım, kötü adamları sonra yakalarız. Nasıl fikir?
Harika, gerçekten harika.
Ben karışmıyorum. Aranızda meseleyi halledin.
Sen hiç merak etme Kadir amca. Ben Oğuzhan'ı ikna ederim.
Evet Alpman, bumerangımı kaybettiğine göre bulmanı bekliyorum.
Bumerangını ben mi kaybettim?
Bumerangımı istiyorum.
Sana yenisini yaparım.
İstemem.
Daha iyisini yaparım.
İstemem.
Acaba önce bumerangı mı arasak?
<laughs> Pekala, bulalım şu bumerangı.
Ne yapıyorsun Melike?
<laughs> Alpman ve Oğuzhan'ın oyunu yarım kalmasın diye zili alıyorum. İşte oldu.
Bu arada Baybars'la konuşmam gerek. Görürsen yanıma gelmesini söyler misin?
Tabii Mehmet amca. Hadi Baybars, bu kadar miskinlik yeter. Baybars?
Baybars neredesin?
Baybars, saklambaç oynuyorsan hiç sırası değil.
Şu çalıların arkasında uyuduğuna eminim. Öyleyse tahminlerime göre şu çalıların arkasında olmalı. Tamam, buldum. Kesinlikle şu kayalığın arkasında.
Bugün tahminlerin pek tutmuyor sanırım Kaçkar.
Nereye gitmiş olabilir?
Çok enteresan.
Kaybolduğuna inanamıyorum.
Kaybolmamıştır. Bumeranglar için ne derler bilirsiniz. Önünde sonunda döner dolaşır geri gelir.
Kadir amca haklı.
Evet, en başından beri seni değil onu dinlemeliydim.
Of!
Ben babalarınızla konuştuktan sonra aramaya devam etsek olmaz mı?
Hadi Oğuzhan, Kadir amca da yoruldu.
Pekala, pekala. Bana bumerang borçlusun.
Tamam tamam. Ne renk istersen, nasıl istersen yapacağım. Hatta Kaçkar daha iyisini yapar. Ondan isteyeceğim.
Bu bumerangtan kimse de yok. Üzerindeki yaylar sayesinde yere düşünce zıplıyor. Bunun adı çifte bumerang. Atıyorsun heh, ve bumerang geri gelmiyor. Neden gelmedi? Tahminlerimi gözden geçirmeliyim. Kuyruklu bumerang. Uçarken güzel görünüyordu ama. Kesinlikle güzel görünüyordu.
Bence sen yap.
Ee, bence de.
Güzel. Gidelim öyleyse.
Bir anlaşamıyorlar, bir anlaşıyorlar. Ben mi arada bir şey kaçırıyorum acaba?
Nerede kaldı bunlar?
Alpman ve Oğuzhan dönmediği gibi Melikeler de gelmedi.
Gidip baksak iyi olacak. Zil. Melike'deydi bu.
İçimden bir ses bir şey oldu diyor.
Hemen endişelenmeyelim. Belki meyve toplamaya gitmişlerdir.
Meyve toplamak mı? Şimdi mi?
Şu tarafa doğru bakalım.
Geldik.
Daha değil.
Bu sefer eminim. Geldik.
Ha? Herkes nerede?